Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere F T X borsasının düzenlediği airdrop etkinliğinden bahsedeceğim. Etkinliğe katılarak çok basit bir şekilde yüz lira kazanabilirsiniz. Etkinlikten bahsetmeden önce videosunu çektiğim ve devam eden bazı etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Kanalımda yer alan üç tane airdrop etkinliği devam ediyor. Bunlardan ilki Bitexen borsasının düzenlediği etkinlik. Bu etkinliğe katılarak otuz beş lira kazanabilirsiniz. Ayrıca referans linkinizi de arkadaşlarınızla paylaşarak otuz beşer T L daha kazanabilirsiniz. Bir diğeri ise CoinMarketCap'in düzenlediği Öğren Kazan etkinliği. Bu etkinliğe katılarak da yirmi dolar değerinde S X P kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Ve son olarak da bugün KuCoin yeni bir airdrop düzenlemişti. Onun videosunu çektim. Bu airdrop'a da KuCoin borsasına üye olup on beş dolarlık Ethereum, Tron ve benzeri coinleri yatırarak katılabilirsiniz. Ayrıntılar için bu videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz airdroplardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Şimdi etkinliğimize geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere F T X T R uygulamasında arkadaşlar bildiğiniz üzere F T X T R uygulamasında avax listelenmeye başladı. Bunu kutlamak amacıyla iki milyon lira değerinde bir ödül dağıtılacak. Etkinlik sekiz Nisan ile yirmi bir Nisan arasında gerçekleşecek arkadaşlar. Başlayalı henüz iki saat oldu. Ancak etkinliğe ilk katılanlar kazanacak. Bilginiz olsun. O yüzden elinizi çabuk tutun, bir an önce katılın arkadaşlar. Ödülün hesaplanma süresi ise yirmi iki Nisan ile yirmi sekiz Nisan arasında gerçekleşecek. Yapmamız gereken üç basit görev var arkadaşlar. Birincisi F T X borsasına üye olup K Y C doğrulamasını yapmak. İkincisi hesabımıza en az yüz lira yatırmak. Üçüncüsü ise etkinlik süresince avax T R işlem çiftinde yüz T L veya daha fazla avax alıp satmak arkadaşlar. üç görevi de tamamlayan kişiler ödülü kazanmaya hak kazanacak. Burada örnek olarak birkaç işlem göstermişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diyor ki kullanıcı bir toplamda yüz T L aşan ilk ikinci işlemi için dokuz Nisan baz alınır. Yani toplam yüz liralık bir işlem yapmış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ilk işlemde elli liralık yapmış, ikincisinde altmış liralık yapmış. Yani ikinci gündeki işlem kabul edilmiş. İkinci örneğe bakacak olursak da bu kullanıcı ilk işleminde yüz yirmi liralık bir avax alış satış işlemi gerçekleştirmiş ve gördüğünüz gibi ilk işlemi baz alınmış. Buna dikkat edin arkadaşlar. F T X borsasına çok kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Açıklama kısmına bir link bırakacağım. Buradan e-mail adresinizle kolaylıkla kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ardından bir kimlik doğrulaması ekranı geliyor. Kimliğinizin arkalı önlü fotoğrafını çekiyorsunuz ve bir selfie yapıyorsunuz. Yapmanız gereken başka hiçbir şeye gerek kalmıyor. Ardından ikinci görevimize geçiyoruz. Cüzdanımıza en az yüz Türk lirası yatırmamız gerekiyor. Bunun için cüzdana geliyoruz ve T R'ye yatırma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ardından buradan hangi bankadan yatırmak istiyorsanız Paranızı yatırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Ziraat Bankası, Vakıfbank, Akbank ve Fiba Banka'da yedi yirmi dört işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Paranızı yatırdıktan sonra burada Türk Lirası kısmından avax'ı seçiyorsunuz. Ve buradan ben yüz dört liralık avax alıyorum arkadaşlar. Yapmamız gerekenlerin hepsi bu kadardı. Bu tarz airdroplardan ve borsaların kullanım rehberinden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.